Araştırdık, dinledik ve gereği düşünüldü. Sadece gerçeklerin paylaşılmasına. Kısa Dalga'ya hoş geldiniz. Ben Ersan Atar. Bugün gereği düşünüldü de Sezen Aksu'ya yönelik bize göre tehdit ve moral saldırıları işleyeceğiz. Ama önce helalleşeceğiz. Evet, önce aşklarımızın, yolculuklarımızın, umutlarımızın tam da ortasındaki Sezen Aksu ile helalleşeceğiz. Tıpkı bu toplumun farklı kesimlerinin Sabahattin Ali ile helalleştiği gibi. Sezen Aksu ile helalleşmezsek bize göre oldukça bilinçli yürütülen bu saldırı sürecinin altındaki derin amacı anlatamayız. Yekten söyleyelim. Bize göre Sezen Aksu'ya saldırı on iki Eylül iki bin on akşamında oluşan yaranın üstündeki mührün koparılma gayretidir. Sezen Aksu'ya yapılan saldırıları kendisi de benzeri tehditlere maruz kalan bir isimle, Avrupa yakasından iyi bildiğimiz tiyatro ve sinema sanatçısı ve aynı zamanda siyasetçi Levent Üzümcü ile konuşacağız. Başlayalım.
Kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Podcast.
Bugün aslında sadece Sezen Aksu'ya yönelik saldırıları, tehditleri konuşmayacağız. Sanatçılara yönelik tehditleri Sabahattin Ali, Yaşar Kemal, Metin Akpınar, Müjdat Gezen, Berna Laçin ve Levent Üzümcü'yü örneklem alıp konuşacağız. Şöyle bir baktığımızda tehdidin kimi zaman bir toplumsal grup tarafından yöneltildiğini, siyasetin aygıtlarıyla, devletin Diyanet gibi, yargı gibi kurumlarıyla geliştirildiğini görüyoruz. Podcast'imizin girişinde Sezen Aksu'nun adını Sabahattin Ali ile birlikte anmamız bilinçli bir tercihti. Her ikisi de bir bakıma sıkışmıştı. Bu nedenle birlikte andık. Dönemin sol kesimi Sabahattin Ali'yi hiçbir zaman gerçek bir komünist olmamakla eleştiriyordu. Kimine göre sosyalistti ve nihayet Nihal Atsız onu vatan haini olarak ilan edecekti. Belki de bu sıkışmışlık Sabahattin Ali'yi bu ülkeden kaçmak için kendisinin bile Milliyetçi Emniyet Hizmetleri ajanı olduğundan şüphelendiği Mehmet Ali Cimcoz'dan yardım umduracaktı. Konumuz Sabahattin Ali'nin ölümü değil, onun sisteme ve sistemin temsilcilerine yönelik eleştirileri nedeniyle mahpuslar yatması. Konumuz Sabahattin Ali örneği üzerinden bir yazara, şaire yönelik baskılar.
Bir film yönetmeni olsaydınız ve filminizin konusu sanatçılara yönelik baskılar olsaydı, filminizi yetmiş yıl önceden bugüne bağlarken sekmelerinizden biri ucube heykel olurdu. Dün insanlık anıtı ucubeydi, bugün yazılan bir şarkı sözleri ucube oluyordu. Birini söyleyen bu ülkenin başbakanıydı, birini söyleyen şimdiki ittifak ortağı. Önce dönemin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kars'taki insanlık anıtı için söylediklerini dinleyelim. Zaten Mehmet Aksoy tarafından yapılan heykel de Erdoğan'ın bu sözlerinden sonra yıkılacaktı.
Değerli kardeşlerim, bir şey daha burada vurgulayacağım. Burada Hasan Harakani Hazretleri'nin hemen yanı başında bir ucube oraya koymuşlar. Bir garip bir şey dikmişler. Değerli kardeşlerim, tabii bu oradaki tüm vakıf eserlerinin, o sanatkarane eserlerin olduğu yerde böyle bir şeyin olması düşünülemez. Ve konuyla ilgili olarak belediye başkanımız görevini süratle yerine getirecektir. Ve bunu süratle bekliyoruz. İnşallah ilk gelişimizde bunu da göreceğiz.
Dönemin başbakanı Erdoğan'ı dinledik. Asıl konumuz şimdi ittifak ortağının söyledikleri. Ama önce dünleri konuşalım. Örneğin Yaşar Kemal'den söz edelim. bin dokuz yüz ellide komünizm propagandası yaptığı için tutuklanan Yaşar Kemal, bin dokuz yüz doksanların ikinci yarısında yazdıklarıyla bölücülük yaptığı gerekçesiyle yargılandı. Türkiye üzerindeki kara bulutları anlattığı için halkı düşmanlığa tahrikten mahkum oldu. Cezası ertelendi ama o erteli ceza Yaşar Kemal'in başının üstünde hep bir kılıç olarak sallandı. Sanatçı üzerindeki baskının aparatı olarak yargının ağırlıkla kullanıldığını söylersek yerinde olur. Örneğin Metin Akpınar ve Müjdat Gezen. Bu iki sanatçının katıldıkları bir televizyon programında Cumhurbaşkanı'nın toplumu azarlamasından yakınmaları Cumhurbaşkanı'na hakaret olarak yorumlanıyor ve haklarında dört yıl sekizer ay kadar hapis sistemiyle dava açılıyordu. Ve bu davanın açılması öyle kolay değildi. Ülkenin Adalet Bakanı'nın izni gerekiyordu ve bakan bu izni vermişti. Bunu niye anlatıyorsunuz? Sonu beraatle bitmedi mi? Diyebilirsiniz. Ama bir an şöyle düşünün. seksen yaşındasınız ve elinizde tuttuğunuz herhangi bir metin değil. Bu ülkenin Cumhuriyet Savcısının Adalet Bakanı'ndan izin alarak hazırladığı resmi bir evrak. İddianame.
Ve davanız aylar sürüyor. Bir gün bile cezaevine alınma tehdidinizin ne demek olduğunu düşünebiliyor musunuz? Hele seksen yaşındaysanız. Diyelim ki bu ülkede bir sanatçısınız ve bu ülke topraklarında deprem oluyor. Ve siz bu ülkenin sanatçısı Berna Laçin'siniz. Ve deprem paralarının nereye gittiğini soruyorsunuz. Ertesi gün kalkıyorsunuz ve bu ülkenin koca koca gazetelerinde Ankara Başsavcılığınızın hakkınızda soruşturma başlattığını görüyorsunuz. Diyelim ki isminiz Berna Laçin ve idama karşısınız. Ve bunu idam çözümü olsaydı Medine toprakları tecavüzde rekor kırmazdı. Devlet tribün sesiyle toplum inşa edemez diyorsunuz. Bu kez halkın dini değerlerini aşağılamakla suçlanabiliyorsunuz. Diyelim ki bu ülkede sanatçısınız ve adınız Levent Üzümcü. Tam da sanatçıların içinde bulunduğu durumu özetliyorsunuz. Anayasayı hatırlatıyorsunuz. Ve bu hatırlatmayı sanatçı benzetmesiyle A K M H P'ye yapıyorsunuz. Sahne sanatları yoğun bakımda. Türkiye'nin yüzde altmışını yönetmekle övünenlere anayasayı uygulamaya çağırıyoruz diyorsunuz. Bu ülkenin savcısı da sizi ifadeye çağırıyor. Ve savcı soruyor. Sosyal medyadaki bu paylaşımlarınızla halkı kin ve nefrete sevk ettiğiniz değerlendirilmektedir. Neler söyleyeceksiniz? Bir değil, iki değil. Kimi zaman da Cumhurbaşkanına hakaretle suçlanıyorsunuz. Ve emek verdiğiniz devlet tiyatrolarından kovuluyorsunuz. Evet, Levent Üzümcü ile birazdan uzun uzun konuşacağız ve asıl konumuza geleceğiz. Sezen Aksu'yu ve Sezen Aksu'ya yönelik tehditleri konuşacağız. Kulağınız bizde olsun.
Oku, dinle, izle. Kısa Dalga.
Evet, anladığınız üzere güncel konumuza geldik. Kendilerini Milli Beka Hareketi olarak adlandıran yapının başındaki Murat Şahin, geçtiğimiz günlerde önce Tarkan'ı hedef aldı. Bu isime göre Tarkan'ın şarkısındaki cuppa sözü cunta demekti. Şarkı sözündeki hey tayfa kalk kalk sözü FETÖ'cüleri on beş Temmuz'da kalkışmaya çağırmaktı. Vesaire. Murat Şahin bu paylaşımından beklediği verimi alamayınca arşivlerde şöyle bir tarama daha yaptı ve Sezen Aksu'nun iki bin on yedi yılında yaptığı Şahane Bir Şey Yaşamak şarkısına gözü takıldı. Tamam, bu şarkıdaki sözler bu toplumda iş yapardı. Hem belki iki bin on referandumunda yetmez ama evet dediği için Sezen Aksu'ya yönelik linç girişimine toplumun aydın kesimleri de katılıverirdi. Umut bu ya.
Böylelikle bir taraftan hem gündem değiştirilmiş olunacak hem de Milli Beka Hareketi devletteki isimlere işe yaradığını gösterecek ve bize göre asıl önemli olan da hedef altına alınan toplumsal kesim Sezen Aksu'nun iki bin on referandumundaki tavrı nedeniyle ikiye bölünecekti. Böyle mi oldu birazdan konuşacağız. Ama önce Sezen Aksu'ya yönelik tehdidi hatırlayalım. Murat Şahin Sezen Aksu'ya minik cahil dedi ve ardından akşama kapındayız diye paylaşımda bulundu. Murat Şahin bu tehditlerinden sonra sen kimsin diye soranlara kimliğini Milli Beka Hareketi'nin sosyal medya hesabından gösterdi. Kolaj fotoğrafta önde Cumhurbaşkanı Erdoğan, arkada da Murat Şahin duruyordu. Murat Şahin ben buyum diyordu. Ve Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan ne yapıyorsun Sayın Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafını böyle kullanamazsın diyen yoktu. Ertesi akşam ne oldu? Murat Şahin yaklaşık yirmi kişiyle Sezen Aksu'nun evinin olduğu sokağa vardı ve o ana kadar sosyal medyadan yazdıklarını sesli tekrarladı. O sesleri not düşmemiz gerektiği için aktarıyoruz.
Bugün burada toplanmamızın sebebi Sezen Aksu'nun yazmış olduğu bir şarkının içinde geçen "Selam söyleyin o cahil Adem ile Havva'ya" sözlerine tepki vermek, insanlığın atası olan ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisseleme ve Hazreti Havva annemiz aleyhisseleme alenen aşağılanmasına karşılık bu minik cahile haddini bildirmek için burada toplamış bulunmaktayız. Şimdi de Yüce Allah'ın yarattığı ilk insan olan Hazreti Adem aleyhisseleme ve Hazreti Havva aleyhisseleme kabul etmemizin mümkün olmayan sözlerle aşağılamaya çalışmıştır. Maalesef görüyoruz ki bu ülkenin bazı sözde sanatçıları bu ülkede sanat yaptığını zannederek milli ve manevi damarlarımızı tıkamak, dini değerlerimize de hakaret etmek için birbirleriyle yarış içine girmişlerdir.
Murat Şahin ve Milli Beka Hareketi kullanışlılığını kanıtlamaya çalışıyor, başkaları da sosyal medya hesaplarında boy gösteriyordu. İyi de Diyanet İşleri Başkanlığı'nın böyle bir şeye ihtiyacı da yoktu. Daha önceleri alkol ve L G B T'lilerle ilgili tartışmalarda söz söyleyen Diyanet İşleri Başkanlığı şimdi de isim vermeden Sezen Aksu'nun dört yıl önceki şarkısı ile ilgili tartışmaya girmişti. Diyanet'e göre Sezen Aksu'nun yaptığı dini şahsiyetlerle ilgili özensiz tutumdu ve en hafif tabirle saygısızlıktı. Maksadı, niyeti, bağlamı ne olursa olsun İslam'ın seçkin, önder ve örnek şahsiyetlerine dair söylenen her cümlede, yapılan her açıklamada ve yaklaşımlarda son derece hassas ve dikkatli olunması gerekirdi. Diyanet İşleri Başkanlığı böyle diyordu.
Kendini ispat etmeye çalışan yapılarla Diyanet'te bunlar oluyordu da siyasette ne oluyordu? Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P'nin Genel Başkanı Devlet Bahçeli meclis kürsüsünden bildiğimiz ses tonu ve el hareketleriyle şunları söylüyordu.
Mesela yazdığı ucube bir şarkının sözleri arasında Hazreti Adem ile Hazreti Havva'ya cahil diyen sorumsuz ve şuursuz bir sanatçının alamet olarak bindiği sefalet ve rezalet hali dünyevi kıyameti olan cehalet çukurunun açık seçik bir numunesidir. Bu sanatçıya diyorum ki serçeysen serçeliğini bil. Sakın kuzgunluğa heves etme. Bu tiplerin kafaları arızalı, kalpleri taşlı ve dikenlidir.
Burada bir not düşmemiz gerekiyor. Dün insanlık anıtını ucube ilan eden siyasetin bugün bir şarkıyı ucube ilan ettiğini siz de fark ettiniz mi? Hareket, diyanet, siyaset bunları yaparken hukuk geri kalır mıydı? Ankara'da, İstanbul'da vatandaşlar, avukatlar adliye yollarında yarıştılar. Hepsinin ortak dileği Sezen Aksu'nun halkı kin ve düşmanlığa sevk etmek ve halkın dini değerlerini aşağılamaktan yargılanıp hapse mahkum edilmesiydi. Küçük bir hatırlatma. T C K'daki bu madde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mahkum olduğu eski üç yüz on ikinci maddedir. Süreci biraz uzun tuttuğumuzun ve neler olup bittiğini biraz uzun anlattığımızın farkındayız. Ama zannımızca gerekiyordu. Şimdi bütün bunları yukarıda adından bahsettiğimiz tiyatro ve sinema sanatçısı Levent Üzümcü ile değerlendirelim. Levent Üzümcü de bizim gibi iki bin on Anayasa referandumu sırasında yetmez ama evetçilerin tutumuna dikkat çekiyor. Üzümcü, iki bin on referandumunun Türkiye'yi demokratik bir ülke yapma adımı olmadığını, daha diktatöryel bir yönetime yol açacağının daha o zaman belli olduğunu belirtiyor. Cumhurbaşkanlığı sistemine geçilen iki bin on sekiz yolunun iki bin on yılında atıldığının notunu düşüyor. Biz podcast'imize Sezen Aksu ile helalleşmeyle başlamıştık. Açıkçası Levent Üzümcü'ye siz helalleşiyor musunuz diye sormadık. Çünkü anlattıklarını dinlerken buna gerek görmedik. Levent Üzümcü'ye Sezen Aksu'ya yönelik tepkileri nasıl değerlendirdiğini sorduk ve dinlemeye başladık.
Bence burada e, temelde söylenmesi gereken şey dört yıl önce yapılmış bir bestenin sözlerinin neden bugün gündeme getirildiği. Biraz öyle bakmak lazım bu duruma. E, Bu, bu parça neden şimdi e, ısıtılarak önümüze konuyor? E, yirmi kişilik gruplar halinde Sezen Aksu'nun evine gitme e, ve orada eylem yapma cesaretini nerede buluyorlar? Bunlara bakmamız lazım. E, biliyorsunuz bu eylemi yapan Milli Beka Hareketi'nin e, başkanı olan şahıs e, sahte polis kimliği ve çakarıyla ve telsiziyle yakalandı. Yani burada e, gerçekten ceza alması gereken insanlar hak ettikleri cezaları görmüyorlar. Bu bir organize hareket. Yani devletin bütün kurumları, e, eylemi yapanlar da dahil olmak üzere, mahke- mahkemeler de dahil olmak üzere bu organize hareketin içerisinde e, tamamıyla şu an var olan gündemi saptırmak amacıyla böyle gerçek anlamıyla abuk sabuk ve saçma sapan şeyler yapıyorlar. E, koca koca partilerin liderleri bilmem kaç yaşında insanlar çıkıp e, serçe serçeliğini bilsin, kuzgunluğa özenmesin falan gibi. Tabii ben edebi söyledim, onlar böyle söylemiyorlar. E, laflar etme haklarını kendilerinde görüyorlar. Bütün yapılmak istenilen şey Türkiye'nin Türkiye'ye bir armağan olarak verilmiş. Siyasi görüşü ne olursa olsun katılmak zorunda değiliz. Ben de değilim, siz de değilsiniz. E, ancak Türkiye'ye bir armağan olarak verilmiş bir insanın, gelmiş bir insanın e, hepimizin hayatında çok çok önemli yeri var Sezen Aksu'nun. Yani sadece şöyle bir örnek vermek isterim size. Spotify'da e, bir müzik e, şeyi bu paylaşımı, e, uygulaması. Orada neredeyse her yıl en fazla aranan ve dinlenen sanatçı Sezen Aksu. Bu bile onun ne kadar önemli, Türk müziği için, Türk sanatı için ne kadar önemli bir insan olduğunun göstergesidir. Şimdi sanki bir e, siyasi bir mezeymiş gibi kendisine davranılmaya çalışılmasını müthiş bir aymazlık ve çaresizlik olarak görüyorum. Yani burada e, artık kaliteden yoksun bir siyaset söz konusu. Çünkü dinin siyasete alet ediliyor olması artık tükenmiş bir şey. Pek çok insanın gözünde tükenmiş bir şey. Çünkü insanlar gerçekten sofralarına koyacak ekmek bulamaz duruma gelmiş durumdalar. Ve bu, bunun çok önemli bir nedeni de, bunun oluşmasının çok önemli bir nedeni de insanların böyle suni gündemlerle gerçek gündemlerden uzaklaştırılması. Artık insanların bunu yiyeceğini zannetmiyorum. İşte öyle yirmi kişilik bir takım provokatif gruplar çıkacaktır ortaya. Onlar bir takım saçma sapan eylemler yapacaklardır. Din, vatan, millet adına diye görünen ama hiç alakası olmayan şeylerdir. Sezen Aksu hayatı boyunca çalışmış, hayatı boyunca başarmış bir insan.
Bugün bence vatanına, milletine en çok düşkün olan, gerçekten tırnak içinde aşık olan insan işini en iyi yapan insandır. Bu insanların goy goy dışında yaptıkları hiçbir şey yok. Hiçbir vatana, millete hayırlı yaptıkları hiçbir şey yok. Yani kalkıp şimdi bu vatanın, milletin en çok çalışan insanlarına saldırıyor olmalarının altında da bu yatıyor.
Levent Üzümcü'ye Sezen Aksu'ya yapılanlara benzer saldırıların neden geçmişten bu yana süreklilik kazandığını, Sabahattin Ali'lere, Yaşar Kemal'lere yönelik tehditlerin şimdi de kendisine, Metin Akpınar'lara, Müjdat Gezen'lere yönelik tehditlerle benzer olup olmadığını soruyoruz. Ve ekliyoruz. Hedefte neden sanatçılar var?
E, Valla yani değişen bir şey olmuyor Türkiye'de. Açıkça söylemek gerekirse bugün e, dün Nazım Hikmetler'in, Sabahattin Ali'lerin başına gelen şeyin bugün e, Sezen Aksu'ların başına geliyor olması, Zülfü Livaneli'lerin, daha dün Yaşar Kemal'lerin başına geliyor olmasının altında yatan organize bir durum söz konusu. İster buna derin devlet deyin, ister buna e, derin milliyetçilik deyin, ister buna işte bu e, vatan millet Sakaryacılık deyin. Fakat bunlar insanların canına, insanların özgürlüğüne kasteden insanlar. Farkındaysanız e, öldürülmemek için, artık hapislerde sürünmemek için Nazım ülkeden kaçmak zorunda kaldı. Sabahattin Ali ülkeden e, kaçarken ormanlarda öldürüldü. E, işte bu, bunlar, bu yaşananlar Yaşar Kemal'in başına gelmeyen kalmadı. Yine e, işte hani siyaseten katılıp katılmamak durumundan uzaklaşmış durumdayız artık. Yani Orhan Pamuk'u beğeniyor ya da beğenmiyor olabilirsiniz ama Orhan Pamuk da buna benzer şeyler yaşıyor. Burada sanatçılara bu tarz davranışlar her zaman için onların kendi içinde bulundukları durumu başkalarıyla paylaşması, popülariteleriyle ilgili, etki alanlarıyla ilgili bir korkunun sonucunda oluyor. Nazım Hikmet'in zamanında Türkiye'de yaşayan sosyalistlerin, Türkiye'de yaşayan komünistlerin sesi olması ve aydınlık bir Türkiye istiyor olmasıydı dokunan şey. Bugün ise dokunan şey işte Sezen Aksu'nun yaptığı açıklamayla, yani Sezen Aksu'nun yapmış olduğu besteyle o besteyi meze ederek kendilerine gündemi değiştirme çabası. Yani her iki yönden de kazan kazan durumundalar. Yani bugün Türkiye'de suni gündem oluşturarak sanatçıları kullanıyorlar. Onların etki alanları üzerinden bunu yapıyorlar. Örneğin bunu işte herhangi bir dizide oynayan ikinci, üçüncü sınıf bir aktör söylemiş olsaydı buna benzer bir şeyi bu kadar büyütülmezdi. İsim ne kadar büyükse onun yaptığı şeyi de o kadar büyüterek eylemlerine meze yapmaya çalışıyorlar. Ama dediğim gibi, biraz önce de söylediğim gibi, insanlar böyle gürültülerle açlıklarını unuttular mı onu bilmiyorum.
Levent Üzümcü, şimdi siyasetin sanatçılara yönelik tavrı için büyük bir çaresizlik anlamına geliyor. Büyük bir çıkmazın içinde olduklarının en önemli göstergelerinden bir tanesi, diyor. Levent Üzümcü'ye göre sanatçılara ve toplumun diğer muhalif kesimlerine yönelik saldırıların temelinde de aslında bin dokuz yüz ellilerde başlayan ve bin dokuz yüz seksen darbesi sonrasında da daha da gerileyerek kurumsallaşan toplumsal dönüşüm ve değişim yatıyor. Türkiye'yi ileriye doğru fırlamak için yayında bekleyen oka benzeten Üzümcü öngörülerini şöyle aktarıyor.
Tabii ki bunun sonuçları olacaktı. E, çünkü bu uzun süren soluk Türkiye'deki bu uzun süren e, sınıfsal çatışmalar sonunda bizi şu noktaya getirdi ki e, bu sistem bütün e, o sistemin çarklarını döndüren yağlılarla birlikte, hatta çarklarıyla birlikte yok olup gidecek. Yani bin dokuz yüz ellide başlayan bir e, yalanın, dolanın, e, ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı siyasetin bin dokuz yüz ellilere kadar uzanan e, şeyi, e, tarihi ilk seçimle birlikte bitecek Türkiye'de. Artık Türkiye, e, şöyle bir şey söyleyeceğim size, bunu ilerleyiş anlamında söylüyorum. E, gerilmiş bir yaydaki ok gibi Türkiye. İleriye doğru fırlayacağını düşünüyorum ben Türkiye'nin. Açık açık söyleyeyim, ben buna gerçekten inanıyorum. Çünkü çok fazla baskılandı Türkiye. Dışarıda konuşan, mikrofonlara konuşan insanlardan, çoluktan, çocuktan, yaşlıdan, gençten, herkesten görüyorum. Bir halinden vaktinden memnun olanlar var. Buna şükredenler var. Bir de daha iyi yaşamak isteyenler var. Daha iyi yaşamak isteyen insanların daha çok olduğunu düşünüyorum ben. Ve bu insanların bir araya gelerek her ne olursa olsun umduğumuz, hayal ettiğimiz ve çok uzun süreden beri kurumuş bir ekmek gibi boğazımıza yapışıp kalan bu bin dokuz yüz ellilerde başlayan sistemi söküp atacağımızı düşünüyorum. Ben bunu söylediğim zaman genellikle insanlar ya bin dokuz yüz ellide başlıyor senin şeyin diyorlar. Bakın ben bunu sadece şundan bahsediyorum. Bu köhnemiş dini siyasete alet eden sağcılıktan bahsediyorum ben. Yani hani işte liberal e, şeyin, kapitalizmin e, şeylerini belirlemiş, kurallarını belirlemiş, e, kurallarını beğenmiş, benimsemiş insanlardan bahsetmiyorum ben burada. Yani o, bu, buradaki sağdan kastım o değil. Buradaki sağdan kastım milliyetçi, muhafazakar bir takım boş laflarla, bir takım dolduruşlarla gaza getirilebilecek kitlenin artık sayısının azalması. Yani sosyolojik bir şeyden bahsediyorum burada. Burada kimi alet etmeye çalışırlarsa çalışsınlar. Hangi sanatçıyı bu korkunç sistemin cehenneminin odunu yapmaya çalışırlarsa çalışsınlar, bunun tutacağını zannetmiyorum. Çünkü hayat her zaman su gibidir, yolunu bulur. Türkiye Cumhuriyeti'ni artık bin dokuz yüz elli kafasıyla yönetmenin hiç kimsenin faydası yoktur. Bunu da dediğim gibi önümüzdeki ilk seçimlerde göreceğimizi düşünüyorum ben.
Ve gereği düşünüldü. Sanatçılara yönelik tehditleri örnekler üzerinden araştırdık ve üç sonuca vardık. Birincisi, sanatçılar etki alanları nedeniyle her zaman egemenlerin ve onun aparatlarının gözetiminde tutulmuş ve baskı mekanizması gerektiğinde harekete geçmiş. İkincisi, sanatçı popülaritesi nedeniyle kendisine yönelindiğinde her zaman gündem değiştirmenin iyi bir aygıtı olarak kullanılmış. Ve nihayet üçüncüsü, Sezen Aksu iki bin on referandumundaki tavrı nedeniyle toplumun muhalif kesimini de kendi içinde ayrıştırma için seçilmişse bu tutmamış. Tam tersine bu kesim minik serçe ile helalleşip sahip çıkma yolunu seçmiş durumda.
Kısa Dalga Podcast'leri Demet Bilge Erkasap'ın editörlüğünde Mehmet Özgür Candan'ın post prodüksiyonu ve Esra Baydemir'in hazırladığı görseller ile yayınlanıyor. Kısa Dalga'ya destek vermek için Patreon sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Oku, dinle, izle. Kısa Dalga.